Merhaba Dua. Binbirgece Masalları dokuz yüz yedinci Gece. Örümcek ve Rüzgarın Hikayesi. Hükümdarım, örümceğin biri bir mağaranın ağzına ağını örüp orayı kendine ev yapmış. Evinde kendini güvende ve mutlu hissediyor. Allah'a kendisine böyle güzel bir yerde ev kurmayı nasip ettiği ve her türlü korkudan emin hissettirdiği için şükrediyormuş. Örümcek böyle Rabbine şükredip evinde yaşamaya devam etmiş. Aradan biraz zaman geçmiş. Allah örümceğin şükrünü ve sabrını sınamak için onu imtihan etmek istemiş. Ve şiddetli bir rüzgar göndererek alıp onu eviyle birlikte denize taşımış. Sonra dalgalar onu kıyıya sürüklemişler. Örümcek kendisini denizden kurtaran Allah'a şükredip rüzgara kızmış. Bunu neden yaptın? Beni denize atmakla eline ne geçti? Yükseklerdeki evimde huzurlu ve güvendeydim diye çıkışmış. Rüzgar, yeter bu kadar çıkıştın. Seni alıp yine eski yerine götüreceğim, merak etme demiş. Örümcek bu duruma sabredip sessizce beklemeye başlamış. Kuzey rüzgarları gidip geri dönmemişler. Ama güney rüzgarları gelmiş. Örümceği alıp eski evinin yerine doğru uçurmuşlar. Örümcek evinin yerini görür görmez hemen tanımış ve ağlara tutunup orada kalmış. İşte böyle Allah'tan hükümdarımıza bir erkek evlat bahşetmesini, bu dünyada gözünü onunla aydınlatıp diğer hükümdarlar gibi ardında halef bırakabilmesini istedik. Çok şükür Allah da hem hükümdarımıza hem de bize acıdı da dualarımızı geri çevirmedi. Vezirlerin bu konuşmaların ardından hükümdarlar kalkıp şunları söylemiş. Allah'a şükür üstüne şükür, hamd üstüne hamd ediyoruz. Çünkü odur kullar arasından hükümdarlar ve sultanlar seçip onları kullarının başına halifeler olarak tayin edin. Odur hükümdarlara halka karşı adil olmalarını, onların arasında kanunları uygulamalarını, razı olacakları şekilde doğru şekilde muamele etmelerini emreden. Onlardan kim Allah'ın emrettiği şekilde davranırsa dünyada nasibi büyük olur. Ahirette de mükafatını alır. Çünkü Allah iyilik yapanların iyiliklerini boşa çıkarmaz. Kim de Allah'ın emirlerini yerine getirmezse dünyanın ahiretinde diler. Dünyası ahiretinde diler. Ne dünyada iyilik görür ne de ahirette mükafatlandırılır. Çünkü Allah kullarından hiç kimseyi ihmal etmez. Zorba ve fesat çıkaranlara asla fırsat tanımaz. Vezirlerimiz halkın arasında adaleti gözettiğimizden, onlara ve muamele ettiklerim, ettiğimizden bahsettiler. Çok şükür ki Allah hepimizin üzerinde nimetlerini artırarak kendisi için şükrü bize vacip kıldı. Her biri bu konuda Allah'ın kendilerine ilhamlar verdiğini söyleyip bol bol şükretti. Övgüde bulundular. Ben de Allah'a şükrediyorum. Çünkü ben de onun bu işte görevli kıldığı biriyim. Dilim ve kalbim onun elindedir. Onun, onun bize verdiklerine razıyım. Her bir vezirimiz doğan bu çocuk hakkında akıllarına geleni söyledi. Onun hepimiz için büyük bir nimet olacağından, hükümdarlık için uygun çağa geldiğinde hükümdarlığımızda çıkabilecek olan karşılık, karışıklıklardan ülkemizi koruyacağından bahsettiler. Biz de bu sebeple bu çocuğu Allah'tan verilmiş büyük bir nimet olarak görüyor ve ona halifemiz kıldığından ötürü şükrediyoruz. Allah'tan keremiyle bu çocuğa güzel ahlak vermesini, hayırlı işlerde onu başarılı kılmasını temenni ediyoruz ki halkımız için adaletli ve insaflı hükümdar olabilsin. Halkımızı her türlü sıkıntı ve belalardan koruyup varlığıyla onlara refah bir hayat yaşatabilsin. Hükümdar sözlerini bitirince huzurda bulunan bütün alimler, vezirler ve ileri gelen devlet büyükleri Allah'a secde etmiş. Hükümdarlarının ellerini öperek şükranlarını sunmuşlar ve saraydan ayrılmışlar. Hükümdar da oğlunun yanına girmiş ve ona hayır dualar edip ismini Verdhan koymuş. Aradan zaman geçmiş, çocuk on iki yaşına basmış. Hükümdar oğlunun bütün ilimleri öğrenmesini isteyip şehrin ortasına üç yüz altmış odalı bir saray yaptırmış. Çocuğu saraya yerleştirip üç yüz Üç alimi öğretmen olarak tutmuş. Gece gündüz onu okutmaktan geri durmamalarını, her gün bir odayı kullanıp odanın kapısına o gün ona ne öğrettiklerini yazmalarını ve yedi günde bir kendisini bu konuda bilgilendirmelerini emretmiş. Bilgeler hemen işe koyulmuş. Bütün bildiklerini çocuğa öğretmeye başlamışlar. Çocuk daha önce benzeri görülmemiş derecede kıvrak zekalı, çabuk kavrayan akıllı bir çocuk. Bilgeler bu şekilde çocuğu okutmaya ve her yedi günde bir hükümdarı bilgilendirmeye devam etmişler. Hükümdar da oğlunun öğrendiklerinden ötürü oldukça memnun görünüyormuş. Hocaları onu övüyor, daha önce böyle zeki ve çabuk anlayan bir çocuk görmelerini, görmediklerini söyleyip duruyorlarmış. Aradan tam on bir sene geçmiş. Çocuk bütün ilimleri öğrenip zamanın alimlerini ve bilgelerini geçmiş. Alimler hükümdarın huzuruna çıkıp, "Hükümdarım, bu kutlu evlattan ötürü gözünüz aydın olsun. Biz kendisine öğretilebilecek her şeyi öğrettik. Şu an zamanımızda ondan daha çok şey bilen hiç kimse yoktur," demişler. Hükümdar bu duyduklarına çok sevinmiş. Allah'ın huzurunda secdeye varıp şükretmiş. Allah'ım, verdiğin bu nimetlerden ötürü sana sonsuz şükürler olsun demiş. Sonra veziri Şemmas'a ça- Şemmas çağırıp, "Ey Şemmas, az önce alimler gelip oğlumun bütün ilimleri öğrendiğini, artık öğrenecek başka bir şey kalmadığını, onun kendinden öncekilerin hepsini geçtiğini söylediler. Ne dersin bu işe?" demiş. Vezir Şemmas hemen hükümdarın önünde yerlere kapanmış ve "Ben yarın alimleri toplayıp herkesin önünde ona sorular sorup nasıl cevap vereceğine bakayım" demiş. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.